Hepinize merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Kanalıma ve videoma hoş geldiniz.
Bundan kaçamadı bende.
Aha yine Tuğra'dan kaçamadım, benimle geldi ama bu sefer konuşmayacağına söz verdi. Değil mi? Ben lafımı bitirmeden konuşmayacak.
Ha.
Dilini içeri, dilini çıkarma, dilini çıkarma.
<laughs>
Ee, bugün sizlerle kargo açacağız yine.
Bu baba.
Kitap kargosu ama videoya geçmeden önce size kısaca şunlardan bahsetmek istiyorum. Bu sene sınav senemizde olduğumuz için okul tarafından telefonlarımız toplandı. Ee, ben de videoları annemin telefonundan çekiyorum. Bu yüzden de çok sık çekemiyorum. Değil mi Tuğra? Değil mi ablacığım? Konuşmuyor. Hadi şöyle dur, yapma böyle.
Ee, ee, geçelim.
Videoya geçelim mi? Geçelim mi?
Geçelim.
Hadi geçelim. Ee, ilk olarak size Nutuk'tan bahsedeceğim. Bunu çok oldu alalı bayağı. Göstermeyecektim ama dedim video çekmişken göstereyim. Zaten herkes biliyordur. Bunu bize İnkılap hocamız e, derse yardımcı olsun diye aldırdı. İsteyen alsın okusun, derse yardımcı olur dedi. Ama özellikle tam metnini istedi. sekiz yüz altmış dört sayfalık bir kitap. E, ben de bunu aldım, okuyacağım. Zaten herkesin bildiği bir kitap.
Bakın arkadaşlar yeni suluk aldık.
<laughs> Tuğra'nın sulu uçu. Rengi de çok güzelmiş.
Hı.
Al hadi. Hadi şimdi çok fazla uzatmadan kargomuza geçelim.
Suluğu. Başlayalım. Bakın arkadaşlar.
Çıkaralım. Tuğra geliyor.
Benim ne kadar paketlerim var.
Tamam hadi şimdi onları kaldır, ben kargoma geçeyim.
Aa, galiba.
Hadi hazırsanız hemen başlayalım.
Ben beni başlatma.
Ee, ilk önce ne aldığımdan bahsetmeden, zaten içinden gördüğünüz az çok az önce çıkarırken.
Ben yok öyle başlatma. Ben yok öyle.
Tuğracığım hadi.
Annem geldim aslında.
Ee, ilk önce içinden çıkan hediye koymuşlar içine.
Hala bu.
Bu şekil bir zarf, mavi. Burada da bir Happy Horse yazıyor. Bir not var. Not kağıdı var. Böyle bir kağıt ve sürpriz, böyle kabartmalı.
Aa.
Çok güzel. Buraya notunuzu yazıyorsunuz arkadaşınıza veya artık kime verirseniz veriyorsunuz.
Oo. Aa. Aa.
Bunu pakete koyayım. Bunu çok anlatılacak böyle güzel bir şeyi yok yani.
Çok güzelmiş. Ama çok güzelmiş cidden.
Hı hı. Şimdi içinden çıkan e, her siparişe koydukları bir hediyeleri var.
Hmm.
O da böyle L G S ara tatil kamp programı diye bir broşür. Arkada beş aşamadan oluşan size yapmanız gerekenleri vermiş. E, hemen size kısaca bir okuyayım. Diyor ki L G S'nin ilk çeyreğini bir haftada bitirelim. Yani bunun ilk çeyrek poster, notlar, sarı fasikülleri var.
Abla, az önce şey getirmiştin ya.
Efendim. Ne?
Bak istersen şeye bak.
Bak bak. Kart mı?
Tamam, otur videodan sonra, tamam mı?
Tamam.
Ee, ilk çeyrek setleri var. Onları bir haftada bitirmemizi istiyorlar bizden. Bir, birinci olarak programda her konu başlığındaki kare kodu telefonla okut. YouTube K R Akademi kanalından L G S videolarını izle. İstersen videoların infografikli özetlerini poster notlardan takip et. Şimdi sıra sende. K R Akademi ilk çeyrek soru fasiküllerinden belirtilen testleri çöz demiş. Bir de beşinci olarak bonus koymuşlar. O da ilk çeyrek fasikülünde yer alan ara tatile kadarki konuları içeren ilk çeyrek L G S denemesiyle şimdi check-up'ını yap demiş. Zaten yazıyor. İçinde böyle birinci gün Türkçe diye yazmış. Birinci gün İngilizce, işte buraya tüm dersleri vermiş birinci gün için. İkinci günde yine aynı şekilde vermiş. Yaptıklarınıza kaç dakika izledim diye yazıyorsunuz.
Burnumda kanlar.
Ee, bir söz var içinde, imkansız. Eğer imkansız diyorlarsa bil ki bu kendileri için imkansız, senin için değil diye. Ee, burada üçüncü gün işte
Arkadaşlar bakın. Dur ben ilk bunları göstereyim.
<laughs> göster.
Arkadaşlar bakın iki tane kırnak makasım var. Bir tane de böyle
<laughs> Tamam mı?
şey, dur daha göstermedim arkadaşlarıma bir şey.
Çabuk hadi.
Arkadaşlar bakın. İstediğin yere yapışacak şimdi.
Tamam hadi şimdi dur sen.
Hop. Yapıştırıyorum. Bak.
Hadi.
Bakın.
Tamam, ben tan- tanıtayım.
Bakın.
Bu da böyle yedi gün boyunca izlemeniz gereken yolları ve çalışmanız gereken dersleri sizin için programlamışlar. Tabii ki ayrı bir programınız varsa ona göre uydurursunuz ama bu kendileri programladıkları için daha sağlıklı olur diye düşünüyorum.
Aman.
Şimdi hemen geçelim. Ee, bu şeyin de, bu ilk çeyreğin çalışma programıydı.
Hmm.
Malum Kasım tatiline gireceğimiz için ben de aldım bu ilk çeyreği. Kasım tatilinde bitireceğim. Bunu da içine koyuyorlar zaten. Ekstra almıyorsunuz. Hadi açalım. Tek tek içlerine bakalım, değil mi Tuğra?
Hmm.
K R Akademi çok iyi denilen ve çok övgü alan bir yayın. iki üç senedir öyle. Ee, özellikle poster notları çok beğeniliyor Tuğracığım.
Bundan var mı sende? Daha var mı?
Özellikle poster notları çok beğeniliyor. Hani herkes çok övdü. Ben de deneyeyim dedim. İlk olarak içinden L G S ilk çeyrek. Hadi gel buraya. Buraya gel. Sessiz ol.
Geliyorum.
Türkçe çıkıyor.
Evet. Gel.
Ee, birinci dönem ara tatile kadarki tüm konular var içinde. Hani tüm üniteler yok. Üç ünite falan var. Bakalım kaç ünite varmış içine. Tabii ki ilk başta görsel okuma falan var.
Tamam, aynen ilk üç ünite falan var. İçinde etkinlik yok. Ben bunu çok sevdim. Hani normalde Tuğra! Bak bir daha seninle video çekmem böyle yaparsan.
Çekme. Neden atlıyorsun?
Ee, full test içi. Hem de yeni nesil sorulardan oluşuyor. Benim çok hoşuma gitti.
Arkadaşlar bakın.
Tuğra maske almış.
Evet.
Ee, çok hoşuma gitti. Şöyle söyleyeyim. Ee, ben etkinlikli kitapları sevmiyorum.
Böyle kutum var.
Tuğra ama bölüp durma artık. Ben etkinlikli kitapları sevmiyorum. Çünkü hani bana resmen vakit kaybıymış gibi geliyor. Test çözerek daha güzel pekişiyor. Zaten genelde kitapların arkasında etkinliğin cevap anahtarı da olmuyor.
Allah.
Kontrol edemiyorum. O yüzden de etkinlikli kitap tercih etmiyorum.
Allah.
Sonra içinden bir adet matematik çıkıyor.
Allah. Allah. Açıyorum. Ama şunu şuraya açıversene.
Bu da e, bir dakika pardon, çok özür diliyorum.
Evet. Lan basacağını. Aa.
Ben bir daha seninle video çekmiyorum. Tamam mı? Son.
Oh. Lan burayı neden kurdun?
Öyle oluyor. Yırtılmadı orası. Yine matematikte de etkinlik yok. Full test. Hem yeni nesil var matematikte hem de klasik sorular var. Soruları orta düzey. Ne çok kolay ne çok zor. Ama hemen hemen herkesin çözebileceği bir soru tarzı. Aynen, gerçek sayıları tanır, rasyonel ve irrasyonel sayılarla ilişkilendirir diyor bu bölüme kadar.
Be.
Yani real sayılara kadar.
Ama böyle mi de?
Güzel. Evet ablacığım öyleydi ama bak sessiz olur musun?
Baksana böyle mi de?
Ve ana ders olarak bir de fen bilimleri var. Zaten bitti ana derslerimiz. Fen bilimlerinin hemen içine bakayım. O da yine full testten oluşuyor. Bunun da soruları yine orta düzey. Bu hangi konulara kadarmış? Bu ikinci üniteye kadarmış. Yani üçüncü ünite bunda yok. Müfredatına göre hazırlanmış. Demek ki Kasım tarihine kadar iki ünite işlenmesi gerekiyor. Ama biz üçüncü ünitedeyiz. Onu da artık ekstra kaynaklarımdan çözerim. Şöyle göstereyim.
Arkadaşlar aradım.
Hadi otur gel beraber tanıtalım. Öyle yapma ama, öyle yapma ama, öyle yapma.
Merhaba arkadaşlar. Hadi geçelim.
İşte sessiz ol. Ee, İnkılap var. Bunu da bakayım. Bu e, Türkçe, matematik ve fenin soru sayıları diğerlerine göre daha az. Ay daha fazla yani. Bunlarda daha çok soru var bu kitaplarda. Burada daha az soru var ama bunların da soruları yine ortanın biraz üstünde gibi İnkılap'ın. O, bunlar da yine e, yeni nesil görsel, yeni nesil görselli, hatta bol görselli soru koymuşlar. Şöyle göstereyim. Bu kaçıncı konuya kadarmış?
Bu da ikinci üniteye kadar ilk sayfalarında etkinlik var. Genelde İnkılap'a full etkinlik koyuyorlar zaten. Yapacak bir şey yok, etkinlikleri de yaparız artık. O da böyle.
Artık ben buradan istakbil almam gerek yok yok.
Ee, İngilizce var.
Değil mi? Artık benim istakbilim var değil mi?
<laughs> Arkadaşlar Tuğra gördüğünüz üzere.
Arı yapıyorum ben arı. Kendime arı yapıyorum.
Aferin ama biraz İngilizce'de üç ünite var. Ee, ilk başta böyle ünite girişinde ünitedeki Tuğra ses olur musun?
Bakın arı oldum. Cık cık cık.
Kelimeleri vermiş. Ee, sonra pekiştirmek için etkinlik vermiş bir sayfa her ünite için. Sonra da kolay böyle yeni nesil olmayan testlerle biraz daha kazandırmışlar bilgiyi. Sonra da yeni nesil bol görselli sorulara geçmişler. Bu orta değil. Bu kolay, orta, zor olarak gidiyor. Kitabın içinde e, üç kademede var. Bunu sevdim.
Cık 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 cık. Cık cık cık.
E, ve son olarak din kültürü var. Bu diğerlerinden de az soru olarak. Bu arada arkadaşlar dinde kaçıncı ünite varmış bakalım.
Ben arkandayım senin.
Hı hı. Tamam. Dinde sadece birinci ünite var arkadaşlar.
Tamam beni görmüyor mu?
Görüyorum. Dinde sadece birinci ünite var. O da böyle bir sayfa yine. Şöyle göstereyim. Etkinlik.
İstekmedim.
Sonra sorulara geçiyor.
Arkadaşlar istekmedim ben.
Soruları çok da zor değil ama bol uzun sorular. Zaten din bu sene full okuduğunu anlama. Olsun, güzel. Bitirilir yani Kasım tatilinde. Ve son olarak içinde de zaten nerede o? Bu kamp programı bunun. Bundan da dedikleri gibi bonus dedikleri denemeleri var. L G S formatında sözel ve sayısaldan oluşuyor.
Ne oluyor ya?
Ben izlemiştim bunların e, K R Akademi'nin YouTube kanalında. Gerçek sınav formunda çözülmesi isteniyor. Yani kendinizi L G S'deki gibi hayal etmeniz isteniyor. Gerçekten L G S tarzı sorular, çok zor sorular var içinde. Bunları da en son testleriniz bittikten sonra çözeceksiniz ve kendinize bakalım neler öğrenmişsiniz yapacaksınız. Sonra bunları buradan şöyle göstereyim, kontrol edeceksiniz.
Hızlandı.
Ve anlamadığınız soruları da Q R kodu okutarak izleyeceksiniz.
Şu bak. Ben şey verir misin anne? Peçete.
Bunları hemen toplayayım.
Evet şey.
Ve şimdi diğer ürünümüze geçelim. Son ürünümüz. Gelmek ister misin Tuğra?
Ne?
Gelmek ister misin?
Geldim.
Ee, L G S poster notlar dediğim gibi çok övmüşlerdi ki yırtılmış zaten, yırtayım.
Üstlerime bakmayın arkadaşlar.
İşte ama çekil bak, yeri kapatıyorsun, kalk.
Arı soktu beni. Arı işte elini sildiğin zaman dedi kızartıyor herhalde.
Aynı kamp programından bunun içine de koymuşlar.
Kızarttı beni. Kızarttı beni.
Aynısı. Bunu tekrar tanıtmayacağım.
Aa.
İçeriği de aynı. İki tane koymuşlar.
Oha.
Hadi hemen poster notlarımıza ne yapalım?
Şunu bakmasın.
Geçelim. İlk olarak İngilizce ile başlayalım. Böyle. İçeriğine de hemen bakayım. Yani size göstereyim. Mesela birinci ünite için böyle kısa kısa işinize yarayacak notları vermiş, anlatmış.
Arkadaşlar beni sokaktan geldim.
Türk Türkçe içeriğiyle anlatmış.
<laughs>
Ee, tabii her ünitenin girişinde bir de böyle kelimeleri bize vermiş. Defter tutmayı sevmeyenler için bir numaralı şey bence, yardımcı. Her üniteyi de böyle kısa kısa. Tuğracığım! Her üniteyi de böyle kısa kısa vermiş. Yani tam sınava çalışmalık. Tuğra! Yapma. Böyle sınava çalışmalık çok güzel bir not. Ee, sonra İnkılap var. Hadi hemen alalım bunlar. Maşallah demirleri. Ayırabilirsem ayırdım. Ee, böyle dışı. Yine aynen iki sayfada anlatmış konuyu özetleriyle. Sadece çıkacak bilgileri vererek. Sayfaların şurasında gördüğünüz gibi Q R kod var. Eğer dinleyerek anlıyorsanız da okutup hem dinler hem buradan takip edersiniz. Burada aynı şekilde
Aa, burası tek tek bir şey oluyor mu? Bilmiyor mu anne?
her şeyi anlatmış tek tek. Ee, sonra fen bilimleri var. Zaten benim en çok istediğim buydu. Fende not tutmak cidden kötü. Sayısal derslerde not tutmak kötü. Ee, bu da aynen yine böyle iki üç sayfada özetlemiş ve hani beğendiğim bir şeyi de çok güzel görsellerle anlatmışlar.
Tek bir şey oluyor mu? Hadi yapalım.
İnsanın zaten görsellerle de aklında çok iyi kalabiliyor. Okursunuz, videolardan izler, takip edersiniz. Derslerinizi çalışırsınız. Günlük tekrar içinde okuldan eve kitap taşımak zorunda kalmazsınız. Ee, sonra Türkçe'ye geçiyoruz. Şşt, hayır. Türkçe aslında pek de bu poster notlara gerek kalan bir ders değil. Ama burada yine bakın fiilimsileri örneklerle bol bol anlatmış. Hani buradan çalışın. Mesela diyor ki ben hiç unutmadım falan. Q R kodları var, dinlersiniz. Çok güzel örneklerle ve resimlerle bunları anlatmışlar.
Ve son dersimiz o da matematik.
Oo.
Özellikle matematiği de çok iyi buldum. Dediğim gibi sayısal dersleri çok güzel çözümlü olarak anlatmışlar.
Bana da şey var. Peçete. Ama ufak ufak gel.
Aşırı iyi, pekiştirici.
Hadi hadi. Hepsini bana bitireyim.
E, bence bu poster notları her L G S öğrencisi almalı.
Kapatın içme. Bana patates vereyim
Çok güzel ve pekiştirici. Özellikle de her gün eve kitap taşımamak isteyenler için aşırı iyi bir şey. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Görüşürüz.
Görüşürüz.